Uhu, bu hızıma daha uygun oldu. Ha, tamam, siz şu tarafa gidin hadi. Hadi bakalım hadi. Ve paslı kova da şu tarafa gitsin. Ha, araç kullanmak ağır çekimdeyken pek de kolay bir şeymiş. Oh.
Güzel. Bunu fark edemedim.
Au.
Böyle yaptığında onu kullanabilecek misin bakalım?
Dostum! Anlayamıyorum ki. Sana sahte deyince kızıyorsun. Fakat gerçeksin deyince de kızıyorsun. Derdin ne senin?
Derdim derdim kimin derdi? Bir derdim yok benim. Öte yandan senin durumun başka bir hikaye.
Aa,
Sahteciliğin sıkıcı olduğunu söyleyen sendin. Hmm, anlamadığın bir şeyle karşılaştığında bazen onu gerçekleştirene kadar numara yapmak en iyisidir ben. Katılmıyor musun?
numara yapmama gerek yok. Elimde daha iyi bir şey var ve adı da Omnitrix. Ha!
Şeklini değiştirmek aklını da değiştirmez. Bu çok kötü çünkü o zaman burada olmam gerekmezdi. Ne yazık ki bunun için bir uzaylı makinesinden daha fazlasına ihtiyacım var ve ona da hayal gücü deniyor. Kafanı çalıştırsana ben. Bak sahte şeyler de aslında hayatın bir parçasıdır.
Ha, gerçekten mi? Bana hayal kurma dersi mi veriyorsun? Sağ ol sahte tavşan. Hayal kurmak çocuklara göre.
Ee, yanlış. Tekrarlıyorum. Çok gerekli dedim. Yani uçaklar, ilaçlar, bilgisayarlar, uzay gemileri, çizgi filmler onların hepsi gerçekleşene kadar aslında sahteydi. Yani hayal kurmak zayıflara göre değildir ve bir düşündüğümde sen zayıf birisin ben. Şu küçük Omnitrix'in bile hayal kuran biri tarafından yapıldı.
Aa, sanırım sanırım bu doğru. Peki ne demeye getiriyorsun?
Son on dakikadır bunu anlatmıyor muyum? Sağlıklı bir hayal gücün olması için bu konuda kesinlikle çaba göstermen gerekir.
Gerçek olsun olmasın. Benimle ve ailemle uğraşan herkes bunun karşılığını alır.
Hayal gücü kesinlikle yenilmez. Sadece büyük bir bedel ödemek karşılığında görmezden gelinebilir.
Eyvah.
Bunu psişik bir uyanma alarmı olarak kabul et. Beni unutma. Bir dahakine sana hiç dostça davranmayacağım.
Ben! Burada neler oluyor böyle?
Tavşaloptu. Peşinden gitmeliyiz. Beni pencereden fırlattı ve şimdi de paslı kovayla kaçıyor. Ben delirmedim.
<laughs> Vay canına.
Gülmeyi kesin. Ben bunu uydurmuyorum. Her şeyin arkasında tavşalop var. Paslı kovayı çaldı ve bana hayal gücüyle ilgili bir ders verdi. Bakın sizi dinlemediğim için üzgünüm. Hayal gücü tahminimden çok daha güçlüymüş. Artık paslı kova mahvoldu ve Nebraska'ya kadar yürümemiz gerekiyor. Nebraska'ya kadar.
Demek paslı kova tamamen mahvoldu.
<laughs> Ha, evet neden? Ne? Aa!
Ama ama... Aa! Ama burası delikti. Her yerde yiyecek vardı.
Pekala, güzel şakaydı ben.
Şaka falan değildi.
Daha çok çayır pudingi buldum.
Hey, hayal gücünü kullanmanın sırası geldi. Şimdi otur. Eğlenceliydi ama yola çıkmamız lazım.
Tamam, sanırım hepsi bir rüyaydı. Hiçbir şey mahvolmamış. Hiçbir ders almadım. Her şey yolunda değil mi Gwen? Değil mi?
Pekala, molamıza veda edelim çocuklar.
Bana bunu gördüğünü söyle.
Neyi gördüğümü?